Taraftar Gozuyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Pendik sıfır, Trabzonspor iki. Ee, mutluyuz. Çok da mutlu değiliz ama ikinci galibiyeti aldığımız için mutluyuz. Ee, bildiğiniz gibi bazen zorlanıyoruz son dakikalara doğru. Bugün yetmiş beşte ilk golümüz geldi. seksende ikinci gol geldi. Ee, bugün biraz büyük takım reaksiyonu verdiğimizi düşünüyorum. Ee, ama iyi bir oyun yoktu. İlk yarı e, çok iki taraf da çok kötüydü bence. İki taraf da istediği oyunu oynayamadı. Ee, kanatları pek kullanamadık. Trezeguet'in kanatını çok iyi kapattılar. Ee, Visca'yı tarafı biraz daha kolay geçebiliyorduk ama Visca'nın tarafından da fazla gelemedik bana sorarsanız. İkinci yarıda e, aynı bir oyun vardı. E, sanki böyle gidip gelmeler çoğunlukta oluyordu. Hani kim atarsa kilidi açacak, yani bu maçı alacak gibi duruyordu. Ee, Allah'tan bizim de yani kaliteli oyuncularımız olduğu için e, Trezeguet'in e, kornerden iyi takip edişi yüzünden bir sıfır öne geçtik. Ve ondan sonra çok çok daha rahatladık. Çünkü kendi oyunumuzu oynayabildik. Onlar batırmak zorunda kaldı. Biz de yani kontradan e, hızlı çıkışlarla ikinci bulup ikinci golü bulduk. E, güzel oldu bana sorarsanız. Tabii ilk yarıdaki Trezeguet'in e, kötü oynayışı ikinci yarıda dahil bana sorarsanız. O da biraz da hemen bakıyorum Halil Akbunar var ya. Evet, Halil Akbunar çok iyi bir oyuncu bence. Çok iyi. E, defansa da çok yardım ediyor. Hem defans hem ofansif iyi. Ben bu çocuğu hep sürekli takip ediyorum. Aslında yani Trabzonspor'da da görmek istiyorum. Yani adam bakayım otuz yaşında şu an. Hem sol açık hem sağ açık oynayabiliyor. Hem on numara pozisyonda oynayabiliyor. Ee, ya şu an Pendik'te. Bundan önce Eyüpspor'da oynadı. Westerlo Belçika'da oynadı. Göztepe'de oynadı. Göztepe'den beri takip ediyorum. Göztepe'den beri bence almak istiyorduk bunu. Bir aralar işte tam alıyorduk, olmadı. Ama bence düşünsene yani bir dahaki sezon hani e, Türk statüsünde on iki tane oyuncu galiba e, takımda tutabiliyorsun. Abdülkadir gitti, yani Türk oyuncu zor çıkartıyoruz şu an. Bu bizim için çok yararlı olur. Hem sağda hem solda oynar, hem on numarada oynayabilir. İyi futbolcu, süratli, bitiriciliği iyi. Yani bence iyi bir futbolcu. Düşünmemiz gerekiyor bana sorarsanız. Evet, e, her zamanki gibi bir kadro vardı bugün. Hani zaten Pepe'len Onuachu döndü de yani hoca zaten diyordu yani idman yaptılar mı? O bir ay boyunca Afrika'da falan, o da milli takımda, tabii milli takımın başındayken daha iyi biliyor yani. Böyle turnuvalarda fazla idman yapılmıyor galiba. Daha böyle sakin, soft idmanlar oluyor. Koşular, pas alışverişi falan falan. Ondan bence oynat, oynatmadığını düşünüyorum. Ama ona bakarsan Enis Destan fena değildi. Ee, Bardi zaten Trabzonspor'un oyuncusu değil benim gözümde ama e, hoca onu getirdiği için e, şimdi oynatıyor. Biraz da iyi oynuyor. Çok da iyi oynamıyor tabii de iyi oynuyor, idare eder. Pepe zaten girdikten sonra çok bir varlık gösteremedi. Zaten Pepe e, milli takımında oynarken hani taraftarlar ona biraz kızıyordu. Çünkü çok pasif kalıyor, koş, koşmuyor, mücadele etmiyor. Yani bu adam da İngiltere'den geliyor yani. Bana o zaman soru işaretleri geliyor. Biz bu oyuncuyu bir dahaki sene bile tutmak istesek bizim için olumlu olur mu? Çünkü tam kaliteli adam, iyi vuruşları var, e, güzel pasları var, akıllı adam. Ama koşmak istemiyor. Niye koştam, koşmak istemiyor? Mesela ben o futbol oynadığımda, fazla koşmadığımda anlayın ki bir yerde bir sakatlığım var. Koşamıyorum, hani zorlamak istemiyorum. Bu da aynı şeyi veriyor yani. Aynı hissi bize veriyor. Sanki sakat gibi fazla koşarsam ne bileyim buram yırtılacak, şuram yırtılacak, şuram ağrıyacak. Öylesi veriyor. Milli takımda aynı şekilde e, zaten ilk maçları oynuyordu. Son iki üç maç fazla hiç oynamadı. Yani so, son finalde oynamadı, yarı finalde oynamadı. Ondan önceki maç belki on beş dakika falan oynadı galiba. Evet, ee, yedeklere geçiyorum. Mehmetcan yedekte vardı. Banya yedekte vardı. Arif vardı. Umut Bozok, Taha, Umut Güneş, Pepe, Onuachu, Gökten ve Kerem Şen. Ee, ilk on bire geçeceğim. Oyuncu değerlendirmesini geçiyorum. Uğurcan, bildiğimiz Uğurcan. Bence Uğurcan iyiydi. Bugün çok, geçen haftaki dediğim olaya geldik. Biraz daha fazla böyle güven, bize güven verdi. O güven vermesi bizim için çok iyi oluyor. Çünkü takım daha rahat oynuyor, daha iyi oluyor. O her zaman öyle. Kalecin iyiyse daha rahat oynarsın. Kalecin kötüyse biraz çekingen oynarsın. Ee, Uğurcan'ı beğendim. Denswil'a geçiyorum. Denswil yani her zamanki Denswil pek böyle hani ağam şahım böyle güzel hareketleri yoktu. Adam görevini yaptı. Fena değildi. Zaten hoca zaten bence Denswil onun şu anlık bir numarası. Ondan Denswil fena değildi. Ama daha iyi stoperlerine çıkmamız gerekiyor. Elinde bu olduğunda buna devam ediyorsun işte. Ee, Fernandes. Şimdi hoca Benkovic gerçi yok. Benkovic galiba sakat. Fernandes bir de Banya var. Başka stoperin zaten yok. Bir şey yapacaktı yani Banya mı ya da Fernandes mi? Fernandes oynatıyor. Bence Fernandes oynadıkça çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Hani çok ağam şahım değil. Hani aldığımızda ki performansı verebilir mi bilmiyorum. Tabii biraz ağır sakatlık geçirdi. Birkaç ay oynamadı. Ama Fernandes iyiydi. Ağam şahım değil ama iyiydi yani.
Eren'i geçeyim. Eren iyiydi ama takım olarak çok da iyi olmadığımız için, çok ileri gidemediğimiz için, sol kanatı kapattıkları için e, Eren de fazla şey yapamadı. Ama benim düşüncem hani hoca sana derse Eren dene, Trezeguet dene. Hani önemli olan arkada olduğunda değil. Hani normalde bir bir iken sıfır sıfır iken de bazen gidip gelmen. Hoca sanki dedi ki dörtlüyü arkaya tutmaya çalışıyor. Öne geçtiğimizde kontra olduğunda çıkabilirsiniz. Yoksa çıkamazsınız. Arkada o, e, olduğumuzda o zaman sürekli çıkabilirsiniz. Maç ortada giderse çıkmayacaksınız. Sanki öyle bir şey var. yetmiş beşinci dakikaya kadar da sıfır sıfır gittiği için pek göremedik aslında Eren'i. Thomas'ı da fazla göremedik ama Thomas'ı biraz daha fazla gördük. E, Thomas yani adam kaliteli futbolcu yani. İyi toptan gidiyor. Pasları iyi, düşünceli. Topu veriyor. Direkt gene açığa koşuyor. Kendini açığa bırakıyor ki top gelsin diye ona. Bence çok iyi e, bir asist daha yaptı. üç maçta üç asist. Hani helal olsun yani. Bizim Arda'mız sağ bek diye konuşuluyor. İnşallah ben fazla böyle büyük konuşmak istemiyorum. Ama inşallah hani bir dahaki sene de biz, bizimle olacak. Bence mutlu olursa, biz de mutlu olursak gene bir iki senelik mukavele verebiliriz ona diye düşünüyorum. Thomas bence çok iyiydi. Ee, ama dediğim gibi işte hocanın e, taktiksel açısından fazla ileri gitmemesini istediği için fazla kendini gösteremiyor. Sadece arkaya düştüğümüzde ya öne önde olduğumuzda olabilir. Ee, Visca. Visca'ya geçiyorum. Visca fena değildi ama dediğim gibi pek oyunu oynayamadı. Ee, kanatları iyi kapattılar. Kapattıkları için pek iyi değildi. Ee, Visca biraz daha kötüydü geçen haftaya baktığımda. Ama Visca bizim için önemli bir futbolcu. Visca'dan sola doğru geçiyorum. Ee, Mendy. Mendy her zamanki Mendy. Mendy iyiydi. Ee, bence hani orta sahada güven veriyor. Onun orada oluşu, duruşu, boylu postlu bir çocuk. E, topu alışı, verişi, e, topu aldığında böyle cool kalması, sakin, sağa sola vermesi bence iyi. Ben e, Mendy'yi çok seviyorum. Hani ilk geldiğinde Beşiktaş'a karşı dedik ki felaket uçuyor filan falan. Ama yani şu an bence normal seviyede gidiyor. İyi yani çünkü bazen aldığımız futbolcular ne oluyor? Ağam şahım oluyor. Ondan sonra çok çok aşağı doğru gidiyor. Mendy gene bunu koruyor. Bence Mendy iyiydi. Berat aynı şekilde. Berat iyiydi. Bence o da güven veriyor. Hani tabii daha iyisini istiyoruz ama bazen de iyi düşünmemiz lazım. Berat Türk bir Türk bir oyuncu. Türk e, futbolcuyu üç tane futbolcu oynamamız gerekiyor. Hani böyle fazla da e, imkanımız yok. Hani o kadar çok Türk oyuncumuz yok. Çok iyi yabancımız da yok. Hani bence Berat iyi. Bence Berat orada kalıcı bir futbolcu. Hani böyle Umut Güneş hayatta onun yerini alamaz.
Veya yedeklerden birisi. Öyle düşünüyorum ama bir dahaki sezon ne olur? Çünkü kiralık bildiğiniz gibi. Bakacağız hoca ne yapacak, ne edecek. Ona bakacağız. Sola geçiyorum. Trezeguet, ya dediğim gibi Trezeguet'i bayağı iyi kapatıyor, e, kapatıyorlardı. E, Halil e, o normalde sol açıkta da oynuyor. Bu defa sağ açıkta e, oynadı. Trezeguet'e iyi hani <clears throat> pas alanlarını kapatıyordu. E, Trezeguet bildiğiniz gibi süratli bir futbolcu. Aynı şekilde Halil de çok süratli olduğu için Trezeguet'in biraz e, tıkandığını, zorlandığını gördüm. Ama burada da bir kaliteli bir olay var tabii. O kornerden geldiğinde orada durması ve çok çabuk şekilde topa vurması, o da yani bir marifet. Yani ben Trezeguet'i çok da beğenmesem de adam e, görevini yerine getirdi, golünü attı, öne geçirdi ve galibiyeti sağladı. Bence çok iyiydi. E, Bardi'ye geçiyorum. Bardi de fena değildi ama bildiğiniz gibi yani bizim e, on numaramız olamaz. E, daha iyi olabilir mi bilmiyorum. Hani geçen maçlarda çok çok daha kötüydü. Kademe kademe biraz yukarı doğru gidiyor. E, şimdi şu an Pepe'yle e, bir savaş verecek diye düşünüyorum. De, anlattığım gibi Pepe de kendi milli takımında bizde dahil pek böyle koşmadığı için bir adım önde olduğunu düşünüyorum. E, ama ona bakarsak Pepe'nin de tabii üç nokta iki mi üç nokta altı milyon euro senede alıyor. Hani hoca bunu göz önüne alarak belki Pepe'yi de bir dahaki maçlarda oynatabilir. Ama örnek verdim altmışıncı dakikada direkt Bardi'yi alabilir diye düşünüyorum. Ee, Bardi fena değildi. Bir şeyler yapıyor ama biraz kalite eksikliği olduğunu düşünüyorum. Bardi yani şut, iyi şutları var. Şutlarını pek göremedik. Göremiyoruz. Gördüğümüzde de pek iyi e, olmuyor. Bugün de bir pozisyondan kaleye vurduydu. Kalecinin böyle çok slow motion'da gör, baktığımızda böyle çok zor çıkardığı gibi gözüküyordu ama o kadar sert topa vurmadı yani. O kadar zor bir pozisyon değildi e, bence kaleci için. E, Bardi aynı yani. E, Enis Destan'a geçiyorum. Enis Destan biraz daha daha iyi olabilir ön tarafta. E, ama işte böyle kapalı e, oyun e, oynadığımızda o da pek bir şey yapamıyor. Onu da anlıyorum. Çünkü bak baktığımızda bir sıfır öne geçtikten sonra biraz daha kendi oyunumuzu oynadık. E, gole gelmek istiyorum. Hani buradan Thomas'ın top alışı, orta sahaya verişi, e, ondan sonra Bardi'ye verişi, kendini sağ tarafa atması, topu alışı, oradan ortayı çek, çekişi mükemmel yani. Ortada mükemmeldi yani. Yani çoğumuz da o kaf, e, atardık onu yani. O top öyle geliyor yani. Onu biz de büyük ihtimalle atardık. O da güzel verdi Thomas. Tabii belki atamazdık da ben lafın e, gelişi diyorum. Güzel bir ortayla Enis Destan kafasından iyi. Zaten hep kafasından atıyor. Ee, işte Enis Destan zor. Onuachu'yla yarışa girecek şu an.
Onuachu biraz daha topu böyle e, daha iyi ayağında saklıyor. Çok daha iyi pas atmıyor. Çok süratli değil. Top alıp gide-, gidemiyor. Enis Destan da fazla gidemiyor. Enis Destan biraz daha fazla yapıyor. Ama mesela Onuachu o stoperleri çok iyi yoruyor. Yani alıyor arkasına, çekiyor, indiriyor. Yoruyor onları yani. Onun yorması bence onun belki bir adım Enis Destan önde olduğunu düşünüyorum. Yalnız Enis Destan o Afrika Kupası'na gittiği için tabii biraz önde olduğunu düşünüyorum. Yani şu an Enis Destan'la Onuachu idmanlarda e, kim fazla kendini gösterirse o oynar gibi duruyor. Yani şu an eşit gibi, Onuachu biraz daha önde gibi. Çünkü bundan önce tabii goller falan attı. Enis Destan da fena gitmiyordu. Bence bir dahaki hafta belki gene Enis Destan'la on bire başlar hoca. Onuachu'yu biraz daha önceden alır altmışıncı dakikada diye düşünüyorum. Ondan sonra Onuachu da bir gol at falan atarsa ondan sonra zaten hep Onuachu'yu görürüz diye düşünüyorum. Ama bundan emin değilim. Ee, yedeklere geçeceğim. Tabii Umut Güneş kırk beşinci dakikada Mendy pardon Fernandes için girdi. Biraz e, şaşırdıydım aslında. Gene Mendy'yi defansa doğru e, çekti. Niye böyle yapıyor hep sürekli anlamıyorum. Ee, geçen hafta yetmiş dakika oynadı galiba Fernandes. Şu anda kırk beş oynadı. Ee, olabilir. Fazla konuşmak istemiyorum. Bugün kazandık. Ondan e, fazla hocayı eleştirmek istemiyorum. seksen ikide Pepe girdi. Anlattığım gibi Pepe topu ayağına alışı, yürüyüşü, bakışı kaliteli adam yani. Adam biliyor, futbolu biliyor. Yalnız işte böyle e, mücadele falan olmadığı için biraz şey oluyor. İşte bu da sakatlıktan dolayı yani adam sakat mıdır tam olarak bilemedim, çözemedim yani. Biraz isteksiz gibi geliyor. Ee, Onuachu, Göktan bir de Kerem Şen. Ee, Onuachu seksen sekiz, Göktan'la Kerem Şen doksan ikide girdiler. Zaten fazla göremedik. Onuachu'yu da gözlemlediğim kadarıyla böyle biraz relax, sakin böyle e, kaldı. Fazla kendini yormadı iki sıfırdan sonra. En iyisini yaptı bence. Ee, şimdi genel e, değerlendirmeye gelmek istiyorum. Trabzonspor yani bizim taraftar olarak istediğimiz pres. Yani yeterince pres yapmıyoruz. Mücadele edeceğiz. Pres yapacağız. Daha baskılı oynamamız, oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, yapamıyoruz fazla. Pendikspor. Pendik, yani Pendik'i kolay yememiz gerekiyor. Biraz gene zorlandık. Bu da işte bazı şimdi şimdi başka konuşuyorum da ama düşünsene yetmiş beşte seksene goller gelmeseydi ya da Pendik öne geçseydi. Pendik öne geçseydi biz acayip zorlanırdık ha. Belki bugün beraber biterdi o zaman. Hani öne geçseydi. Yani hoca biraz daha hani ilk yarı olmadı ya. Hani kendi bak her hocanın kendi düşünceleri var. İlk yarıda oynuyor. İlk yarı olmadı. İkinci yarıdan başka şeyler de denemen gerekiyor hocam. Ben hani tamam o zaman gene olmadı. elli beşten altmışa kadar gene devam et ama ondan sonra hani her şeyi yapman gerekiyor yani. Yani baskılı, e, pres yapan bir futbol e, sistemine dönüşmen gerekiyor bence. Hani ne bileyim sağ, sağ bekini, sol bekini, ne hatta Mendy'yi, Berat'ı da kullanman gerekiyor ön tarafta. Çünkü ön tarafta çok eksik kaldığımız için gol pozisyonları da çok az giriyoruz. E, böyle düşünüyorum. E, on altı, on altıncı dakikaya geldik. Üstümdeki forma çok sevdiğim bir forma. E, bu formayı bir Almanya hazırlık maçından sonra Ferhat Çökmüş kardeşimden aldıydım. Abimden aldıydım, benden büyük pardon. Ee, çok seviyorum. Fazla giymedim. Ee, seksen beş numara. Hangi maç olduğunu hatırlamıyorum ama yorumlara yazacağım. Ee, gördüğünüz gibi her hafta başka formalar giyiniyorum. İnşallah e, seviniyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Ee, evet, kapatıyorum. Yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, hayırlı akşamlar. Görüşürüz.